Hiç aynaya bakıp kendime gelmeliyim, özgüvenli hissetmem lazım dediğin oldu mu? Benim oldu. O yüzden bugün sana evde yapabileceğin basit adımlarla sadece yirmi dört saatte nasıl glow up geçirebileceğini göstereceğim. Duş rutini. İlk adım duş. Bu aslında bütün glow up sürecinin başlangıcı. Önce vücuduna peeling yap, ölü derilerden kurtul. Marketten hazır bir ürün alabilirsin ya da evde kahveyle yağ karıştırıp pratik bir peeling yapabilirsin. Duruladığında cildinin anında daha pürüzsüz ve daha taze hissettirdiğini fark edeceksin. Şimdi sıra saçta. Önce şampuanla temizle, sonra besleyici bir maske uygula. Maskeyi duş boyunca yaklaşık on dakika beklet. Duruladığında saçların yumuşak, parlak ve çok daha az kabarık olacak. İnan bana, bu tek adım bile seni çok değiştirir. Duştan sonra kalın bir vücut kremi veya yağ uygula. Hafif kokulu bir ürün seç çünkü güzel kokmak glow up havasının bir parçası. Cilt bakımı, parlayan cilt, glow up'ın kalbidir. Duştan sonra yüzünü güzelce temizle. Bu adımı aceleye getirme, en az bir dakika boyunca dairesel hareketlerle temizleyiciyi uygula. Sonra yüzünü buharda beklet. Sıcak su dolu bir kaseye eğil, başına havlu ört ve beş ila on dakika buharı yüzüne çek. Bu adım ürünlerin daha iyi emilmesini sağlar. Buhardan sonra yüzünü tıraş edebilirsin ama sivilcelerden uzak dur ve mutlaka nemlendirici ya da aloe vera uygula. Videoyu bir saniyeliğine bölüyorum. Eğer kanalım ve videoların hoşuna gidiyorsa hype puanı bırak, hype puanı bırakanları bir sonraki videoma ekleyeceğim. Hadi videoya geçelim. Şimdi sıra maskede. Cildin kuruysa nemlendirici maske, yağlıysa kil maskesi tercih et. İstersen evde pirinç suyu ya da bal maskesi de yapabilirsin. Maskeler cildi anında toparlayan mini bakımlar gibidir. Maskeden sonra yüzüne buz uygula. Buz küpüyle iki ila üç dakika masaj yap. Şişkinliği indirir, gözenekleri sıkılaştırır ve yüzünü daha gergin gösterir. Son olarak kısa bir yüz masajı yap. Yanağına, çene hattına ve boynuna yukarı doğru hareketlerle masaj yap. Bu hem rahatlatır hem de dolaşımı artırarak yüz hatlarını belirginleştirir. En sonunda nemlendirici sür ve gün boyu parlamaya hazır hale gel. Saç bakımı. Şimdi saçların temiz ve bakımlı. En iyisi kendi halinde kurumaları. Mecbur kalırsan kurutma makinesini soğuk ayarda kullan. Gece boyunca şekil vermek için kolay yöntemler var. Nemliyken ör, sabah doğal dalgalarla uyan. Hacim istiyorsan yumuşak bigudi kullan. Düz saç seviyorsan ipek eşarp ile sar. Sabah uyandığında saçların zaten şekilli olur. Son olarak uçlara serum veya hafif bir yağ uygula. Saçların anında parlak ve sağlıklı görünür. Küçük ama önemli bakım detayları: kaşlarını tara, gerekiyorsa fazla kılları temizle, İstersen hafifçe doldur, kirpiklerini kıvır. Hemen daha canlı ve uyanık görünürsün. İstersen maskara ekle ama şart değil. Ağız bakımı da önemli. Dişlerini fırçala, diş ipi kullan ve gargara yap. Ferah nefes ve parlak gülüş özgüvenini anında yükseltir. Tırnaklarını kes, törpüle ve ellerini nemlendir. İstersen şeffaf veya nude oje sür. Temiz ve bakımlı eller çok fark ettirir. Ve tabii koku. Duştan sonra hafif kokulu bir losyon sür, deodorant uygula ve en sevdiğin parfümle tamamla. Kokunu kat kat uyguladığında gün boyu kalıcı olur. Gün için ipuçları: Glow Up sadece dış görünüşle ilgili değil. İçten dışa da kendine bakmalısın. Bugün boyunca hafif ve temiz beslen. Taze meyve, sebze, protein ağırlıklı yemekler seç. Ağır, yağlı ve şekerli şeylerden uzak dur. Sadece bir günde bile enerjinin nasıl değiştiğini göreceksin. Bol su iç. iki ila üç litreyi hedefle. Sıkı Sıkılırsan içine limon, nane veya salatalık ekle. Ayrıca yeşil çay içmek de hem toksinleri atar hem ödemi azaltır. En az otuz dakika hareket et. Bu yürüyüş olabilir, yoga olabilir. Hatta odanda dans etmek bile olur. Vücudunu hareket ettirmek anında yüzüne bile parlaklık katar. Ve en önemlisi yedi ila dokuz saat uyku. Ertesi gün yüzün çok daha taze görünür. Kıyafet ve özgüven son adım, kendini nasıl sunduğun. Kendine yakışan, seni iyi hissettiren bir kıyafet seç. Abartılı olmasına gerek yok. Temiz, ütülü ve uyumlu bir kombin bile seni çok farklı gösterir. Küçük bir aksesuar ekle, örneğin küpe ya da yüzük. Bir de duruş. Dik durmak seni anında daha uzun, daha zayıf ve çok daha özgüvenli gösterir. İçinde heyecanlı olsan bile dışarıya her şey kontrolündeymiş gibi görünürsün. Unutma, özgüven glow up'ın en güçlü hali. Kendini başkalarıyla kıyaslama. Senin enerjin, gülüşün, tarzın eşsiz. Kıyafetini giy, başını dik tut ve kendine olduğum halimle yeterliyim de. Özgüven kusursuz olmakla ilgili değil, kendini sahiplenmekle ilgili. Bu kısım sadece kapalı kızlarım için: tesettürlü giyinmek asla tarzından ödün vermek demek değil. Tam tersine doğru seçimlerle hem güzel hem de özgüvenli görünebilirsin, hissedebilirsin. Mesela farklı eşarp stillerini dene, renkleri kombinle, kumaşlarla oyna. Böylece hem kendine özgüven katan hem de gün boyu seni rahat hissettiren tarzı bulabilirsin. Aksesuarlar da işin sihirli dokunuşları. Şık bir çanta, sade ama zarif bir yüzük ya da özenle seçilmiş bir şal iğnesi. Bunlar kombini abartmadan çok daha şık gösterir. Buradaki altın kural şu: sadelik artı zarafet ve eşittir asil bir duruş. Yani fazla detaya boğmana gerek yok, küçük dokunuşlarla şıklığını ön plana çıkarabilirsin. Ama şunu unutma, tesettür sadece kıyafetle ilgili değil, bu aslında bir duruş meselesi. Kendini iyimser, tevazu ve saygıyla taşıdığında bu içindeki güzellik zaten dışına yansıyor. Sen içinden parıldadığında giydiğin her şey çok daha güzel görünüyor. Kapalı kızlarım için özel bir video hazırlayacağım. Türkiye'de kapalılar hakkında videoların ne kadar az olduğunu biliyorum. Her zaman benim için çok değerlisiniz. Gelelim videonun son kısmına. Buradan itibaren sizden gelen birkaç yorumu cevaplayacağım. Ardından son paylaşımıma gelen çoğu yorumu koyacağım. Siz de kendinizi bir sonraki videoda görmek istiyorsanız videoya like, hype puanı ve yorum yapmanız yeterlidir. Ee, bir de abone olursanız şahane olur. O zaman ilk sorumuzla başlayalım. Birçok kişi kaç yaşımda olduğumu sormuş. Aslında açıklamak istemiyordum ancak dayanamadım. Yaşım on dokuz, kendim hakkımda bu kadar şey söyleyeceğim. Bir diğer soru, yüzünü gösterecek misin? Evet, bunun hakkında süper bir video hazırlayacağım. Ancak bu tabii elli bin aboneye ulaştığımızda olacak. Umarım hep beraber glow up ve güzellik aşığı bir topluluk olacağız, etkinlikler düzenleyeceğiz. Bir diğer soru, daha sık video atmam hakkında. Videolar için çok uğraşıyorum. Görüntüleri toplama süreci, edit süreci derken bayağı bir gecikiyor. Telafi edeceğim. İçiniz rahat olsun prenseslerim. Bir diğer soru, düzenli ders çalışma ve okul tüyoları. Böyle bir video yapacağım ama kanalda birkaç video ard arda okul oldu. Tabii istek varsa devam ederim. Fikirlerinizi belirtin. Soru cevap bitti. Güzel yorum yapan çoğu kişinin yorumunu şimdi buraya koyuyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone ve like atmayı unutmayın lütfen. Bir de hype puanı. Ve işte yirmi dört saatlik glow up rutinimiz.
Bu adımları uygularsan enerjinde, ruh halinde ve görünümünde gözle görülür bir fark yaşayacaksın. Eğer bu video işine yaradıysa beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutma. Ve bir önceki videoma gelen güzel yorumları buraya koyuyorum. Siz de kendinizi görmek istiyorsanız abone olmanız, hype puanı ve yorum atmanız yeterli. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kal.